Ağızdan ağza suni solunum yapılacak olan kazazedenin boyunun travması yoksa, bakın önemli, boyun travması yoksa verilecek en doğru pozisyon hangisidir? Sırt üstü yatar pozisyondayken çenenin göğsüne değecek şekilde oturması olması. B. Sırt üstü yatar pozisyondayken başın geriye doğru olması. C. Başının altına yastık konularak sırt üstü yatırılması. D. Yastıksız olarak sırt üstü yatırılması. Burada boyun travması olmaması, bir de suni solunum yapılacak. Boyun travması önemli. Çünkü bu pozisyonu boyun travmasında veremezsiniz. Hangi pozisyon? Şuradaki pozisyon arkadaşlar, verilecek pozisyon. Şu gördüğünüz sol taraftaki pozisyon. Başka bir soruda bunu göstermiştim. Bu pozisyon arkadaşlar verilmesi gereken pozisyon. Baş geri, çene yukarı pozisyonu. Fakat bunu ne zaman veriyoruz? Boyun travması yoksa suni solunum yapılacak kişilere veriyoruz. Boyun travması varsa niye vermiyoruz? Arkadaşlar boyun travması olduğu zaman omurilik zarar görür, felçe sebebiyet olur. Onun için vermiyoruz boyun travması olanlarda. O zaman doğru cevabımız bu. Bak, sırt üstü yatar pozisyondan başın geriye doğru olması. Fotoğrafı da bu. Verilmesi gereken pozisyon. Baş çene pozisyonu. Unutmayın. Fakat şurası önemli. Boyun travması olmayacak. Dilin geriye kaçma tehlikesi olmayacak. Boyun travması olursa felce sebebiyet verir çünkü. Bir sonraki soruya geçelim.
Tıbbi yardım haberleşmesinde iletilecek mesaj nasıl olmalıdır? Gizli, şifreli, ayrıntılı ve uzun, kısa, öz ve anlaşılır. Değerli arkadaşlar, ehliyet sınavında bu sorular çıkıyor. Basit. Fakat birçok arkadaşınız yanlış okuduğu için yanlış cevaplıyor. Onun için bu tür soruları doğru okumak önemli. Şimdi haberleşme nasıl olacak? Arayacaksınız ilk 112. Kısa, öz, anlaşılır bir şekilde durumunuzu anlatacaksınız. Gizli bir şey anlatma, yani gizli şifreli şeyler söylersen sizin yerinizi bulamaz, size nasıl ilk yardım yapacaklarınızı bulamaz. Yine aynı şekilde ayrıntılı ve uzun gereksiz detaylardan da kaçınıyoruz. Kısa, öz, anlaşılır. Yerinizi bildireceksiniz. Kaç yaralı, kaç ölüm var, kaza ne durumda, size ulaşabilecekler numaraları vereceksiniz, kapatacaksınız arkadaşlar. Hem onları meşgul etmeyeceksiniz hem de anlaşılır bir şekilde ulaşacaksınız. Bir sonraki sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi burkulma belirtilerinden biri değildir? Şişlik, kızarma, işlev kaybı, hareket ile azalan ağrı.
Doğru cevabımız D seçeneği. Hareket ile azalan ağrı olmaz, hareket ile artan ağrı olur. Yanlış olan bu azalan derken bizi yanıltmak istemiş. Burkulmalarda şiş, kızarma, işlev kaybı olur arkadaşlar. Şimdi şurada kırık, çıkık, burkulma ile ilgili şunlar bizi genelde karşımıza çıkıyor. Kırık neydi? Kemik bütünlüğünün bozulması. Çıkık eklem yüzeylerinin kalıcı olarak ayrılması. Burkulmada eklem yüzeylerinin anlık olarak ayrılmasıdır. Bunların tanımlarını bilin arkadaşlar. Kemik bütünlüğü kırık kemikte oluşuyor. Çıkık eklemlerde oluşuyor. Burkulmada eklem yüzeylerinin anlık ayrılması. Burkulma anlık, çıkık kalıcı. Bunlar soruluyor. Geçelim sonraki sorumuza. Bilincin kapalı olması durumunda dilin geriye kayması ya da solunum yoluna yabancı cisim kaçması gibi nedenlere bağlı olarak solunum yolu tıkanabilir. Bu durumda kazazedenin boyun travması yoksa hava yolunu açmak için nokta nokta pozisyonu verilir. Yukarıdaki boş bırakılan yere hangisi yazılmalıdır? Şok, oturuş, yarı yüzü koyun, yan, baş geri, çene yukarı. Şu husus önemli. Boyun travması yoksa, boyun travması varsa bu pozisyonu veremezsiniz. Pozisyonumuz ne? Burada cevabımız D seçeneği arkadaşlar. Baş geri, çene yukarı pozisyonu. Fotoğrafını buraya koydum. Soruda fotoğraf yok. Ben sonradan ekledim. Bakın arkadaşlar, boyun travması var ise bu şekilde boynunu hareket ettirmek risk oluşturabileceği için o durumda bunu yapmıyoruz. Çünkü neden? Boyun travmasında burası omurilik zarar görür, felç olur kişi. Ama boyun travması ve benzeri bir durum yoksa bu pozisyonu yapabiliriz. Bu pozisyonun niçin yapıyormuşuz? Solunum yolunu açmak için. Geçelim sonraki sorumuza. Kazazedenin solunum yapıp yapmadığı bak dinle hisset yöntemiyle 10 saniye süreyle kontrol ediliyor. Aşağıdakilerden hangisi bu yönteme ait olarak ilk yardımcının yaptığı bir uygulama değildir? Eli ile göğüs kafesinin merkezine bası uygulanması, göğüs kafesinin solunum hareketlerinin gözlemlenmesi, eliyle göğüs kafesi hareketlerini hissetmeye çalışılması, yüzünü kazazedenin ağzına yaklaştırılarak soluğu yanağında hissetmeye çalışması. Arkadaşlar şu önemli. 10 saniye. Bunu sadece de soruyorlar bazen. Bak dinle hisset yöntemiyle kaç saniye solunum kontrolü yapılır deniyor. 10 saniye. Bu da ayrıca bir çıkmış soru. Şimdi bu sorumuzun cevabına gelecek olursak arkadaşlar bu müdahaledir. Solunum kontrolü değildir. Yani daha çok kalp masajını tarif etmiş A şıkkı. Fakat şunlar solunum kontrol etmek için. Göğüs hareketini, inip kalkma hareketi var ya, işte onu gözlemlemek, solunum var mı diye gözlemlemektir.
Hareketi hissetmeye, göğüsteki hareketi hissetmeye çalışmak. Yine aynı şekilde o da bir solunum yolunu gözlemlemedir. Soluk alıp nefes alıp vermediğini. Yine bu da yanağını yüzüne yaklaştırdığında orada hissetme, buğulanma ya da ayna yaklaştırırsın ve benzeri cam. O da yine solunumu kontrol etmeyle alakalı. Burada bilmemiz gereken 10 saniye, bak dinle hisset yönteminin 10 saniye olduğu, bir de şunların bak dinle hisset yönteminde kullanılan alt başlıklar olduğunu bilmemiz işimize yarar sonraki sorularda. Geçelim sonraki sorumuza. Uzuv kopması durumunda aşağıdaki uygulamalardan hangisi yapılmaz? Kopan uzvu temiz ve su geçirmez torbaya koyduktan sonra soğuk tutmak, kopan uzvu temiz bir bezle sararak sıcak tutmak, kazazedenin bilincini açık tutmaya çalışmak, tıbbi birimler haberdar etmek. Temiz su geçirmez torbaya koyup soğuk tutmak doğru. Kopan uzvu temiz bir bezle sararak sıcak. Arkadaşlar sıcak tutmuyorsunuz. Düşünün, mümkün mertebe soğuk tutuyorsunuz, donduruyorsunuz. Kazazedenin bilincini açıklatmaya çekmek de doğru, tıbbi birimleri haberdar etmek de doğru. Arkadaşlar burada önemli olan nedir? Sıcak tutmamak. Bu sıcak kısmı yanlış bu işin. Zaten biz de yanlış olanı arıyoruz. Doğru cevabımız B seçeneği. Sonraki sorumuza geçelim. Kaza yerindeki yaralı sağlık kuruluşuna ne zaman sevk edilir? A. Yakınları geldikten sonra, B. Hiçbir müdahale yapılmadan önce, C. Kendine gelmesi sağlandıktan sonra, D. Hayati tehlikesine karşı önlem alındıktan sonra. Gördüğünüz üzere bir ilk yardım sorusu. Sıkça da çıkıyor, böyle basit gibi duruyor ama hızlıca bir inceleyelim. Yakınları geldik arkadaşlar, ilk yardımın amacı neydi? Kaza yerinde yapılan ilk müdahale ilk yardım diyorduk. Mümkün mertebe yiyecek, içecek ve benzeri şeyler vermiyoruz ilk yardım anında. İlaç kullanmıyoruz. Bunlar önemli, ilk yardım için sınavlarda çıkıyor. Burada arkadaşlar ilk yardımın amacı ne? Kişilerin hayati tehlikesini önlemek. Yani ilk yardımda tedavi etme yok bakın. Burada doğru cevabımız D seçeneği. Hayati tehlikesine karşı önlem aldıktan sonra hastaneye sevk edilir. Zaten ilk yardımda tedavi yok. Onu da bazen soruyorlar. İlk yardım içerisinde tedavi edilmesi diyor. O kesinlikle ilk yardımın içerisinde bulunmuyor. Geçelim sonraki sorumuza.
Evet, aşağıdaki durumlardan hangisinde kazazedeye Hemlik manevrası uygulanır? A. Kan şekeri düştüğünde, B. Tam tıkanma yaşandığında, C. Kanaması olduğunda, D. Kalbi durduğunda. Değerli arkadaşlar, burada Hemlik manevrası neydi? Nefes alıp veremeyenlere yapılan bir ilk yardım uygulamasıydı. Burada doğru cevabımız B seçeneği, yani tam tıkanma olduğunda. Bunu şu şekilde bir konu anlatımını yapalım. Arkadaşlar Hemlik manevrası şurada hemen bakın ne diyor? Tam tıkanma durumunda uygulanır.
Ne demiş? İşte şunu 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 yapar. Bunlar siz okuyun. Şu önemli. Tam tıkanma belirtileri. Nefes alamaz, acı çeker, ellerini boynuna götürür, konuşamaz, rengi morarmıştır. Bu durumda Heimlich manevrası uygulanır. Şu fotoğraf Heimlich manevrasının fotoğrafı. Yine şurada Heimlich manevrasının aşama aşama fotoğrafı. Unutmayın, tam tıkanmalarda Heimlich uyguluyoruz. Eğer kazazede hafif hafif öksürebiliyor, az biraz da olsa nefes alabiliyorsa orada Heimlich uygulamıyoruz. O durumda ne yapıyoruz? Kazazeden öksürmeye teşvik ediyoruz herhangi bir şekilde dokunmadan. Bir sonraki soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisinin ilk yardım çantasında bulundurulması zorunludur? Gazlı bez, oksijenli su, kağıt mendil, ağrı kesici ilaç. Değerli arkadaşlar, ilk yardım çantasında ağrı kesici ilaç olmaz. Zaten ağrı kesici vermiyoruz ilk yardım müdahalelerinde. Kağıt mendil olsa olur fakat zorunlu değil. Yine bu oksijenli su zorunlu değil. Olmaması lazım hatta. Çünkü kullanmayı bilmeyen açık yere dökenler için sıkıntı oluşabilir. Olmasa daha iyi. Fakat gazlı bez gerek turnike uygulamalarında, gerek kanamalarda, gerek baskı uygulamalarda, kan durdurmada önemli. Gazlı bez onun için zorunludur. Sonraki sorumuza geçelim. Kişinin çevreyle bağlantısının tamamen kesildiği, uyaranlara cevap veremediği derin bilinç kaybı nedir? Halsizlik, şok, kansızlık, koma. Doğru cevabımız, fotoğrafını buraya koydum. Soruda bu fotoğraf yok. Sık çıkıyor diye bu fotoğrafı buraya koydum. Arkadaşlar cevabımız D seçeneği, derin bilinç kaybı. En önemli anahtar kelimemiz komada. Şimdi karıştırırsınız diye size şok, koma, bayılma, diğer şıkları tek tek anlatalım. Bakın bayılma neydi? Kısa süreli, yüzeysel bilinç kaybı. Bakın en kısası, en basiti bayılma. Koma neydi? Komada da yutkunma, öksürük gibi reflekslerin ve dışarıdan gelen uyarılara karşı tepkinin azalması ya da yok olmasıyla ortaya çıkan uzun süreli. Bakın uzun süreli, kısa süreli, bayılma, koma, uzun süreli. Şok da neydi? Kalp damar sisteminin yaşamsal organlara uygun oranda kanlama yapmaması. Yani biz zaten şok pozisyonunu bu şekilde vermemizin nedeni şu şok pozisyonu buraya koyduğum fotoğraf. Ayakları yukarı kaldırıyoruz. Neden? Yaşamsal organlara diyor bak. Kalp damar, yaşamsal organ. Yaşamsal organlar nerede? Kalp bu bölgede. Ayağa kaldırıyoruz ki ayaktaki kan buraya gelsin. Yaşamsal organlar yeterli kanlama yapsın. Şokun amacı bu şok pozisyonunun. Sınavda çıkıyor bu pozisyon. Niçin çıktığını da soruyorlar. Onun için özellikle anlattım. Bakın bayılma kısa süreli, koma uzun süreli, şok da organların yeterli oranda kanlama yapmaması.
ile ortaya çıkan tansiyon düşüklüğü seyreden akut dolaşım yetmezliği. Unutmayın, koma şok pozisyonu, şu da koma pozisyonu. Bunlar sınavda hem fotoğraf olarak çıkar hem de soru olarak. Sonraki sorumuza geçelim.
Ağız, burun çevresinde kanama olan yaralılarda solunum durması söz konusu ise yapılan yukarıdaki suni solunum yöntemlerden hangisi uygulanabilir? Arkadaşlar bu soruda aslında çıkmıyor. Şu artık çıkmaz oldu ama çözelim. Ağızdan buruna olmaz. Sylvester göğüsten bastırma, Holmes sırttan bastırma yöntemi. 2-3 arkadaşlar bu yöntemler çok fazla çıkmaz. Geçerliliği de ya olsa da çok artık eskisi uygulanmıyor. Daha iyi teknikler çıktığı için. Fakat bu soru 2013 ya da 2014 sorusu olması lazım. Yine de şunların ismini duyun. Ağız burun çevresinde kanama olan yaralılarda bunların uygulandığını bilin. Geçelim sonraki sorumuza.
Burun kanaması olan kazazedeye yapılması gereken ilk yardım uygulaması hangisidir? A. Burun kanatlarının 5 dakika süreyle sıkılması. B. Yan yatış pozisyonuna getirilmesi. C. Başının geriye doğru itilmesi. D. Sırt üstü yatırılması. Evet, burun kanamalarında doğru olan uygulama A seçeneğindeki uygulama arkadaşlar. Burun kanatlarını 5 dakika süreyle sıkıyoruz. Fakat çok aşırı sıkmayın. Eğer burunda kırılma, ezilme ya da bir çatlama varsa zarar verirsiniz. Ona da dikkat ediyorsunuz. Fakat burun kanamalarında yanlış bilinen bir şey var. Burnu yukarıya kaldırıp kanın içeri gitmesini sağlama gibi bir şeyler kesinlikle yapmıyorsunuz. Yani şu C seçeneğini asla yapmayın. Kanın dışarı çıkmasını bir şekilde sağlayın. Bir de sümkürtme yapmıyoruz arkadaşlar mümkün mertebe. Çünkü kırılma var ise sümkürtme yaptığımız zaman daha fazla zarar veririz. Burun kanamalarıyla ilgili de bunları bilmeniz yeterli. Bir sonraki soruya geçelim.
Beyne gelen oksijenin azalması nedeniyle kısa süreli, geçici, tam veya kısmen bilinç kaybına ne denir? Şok, koma, bayılma, kansızlık. Arkadaşlar şu önemli, bakın. Beyne gelen oksijenin azalması nedeniyle kısa süreli geçici. Kısa süreli geçici. Bu ifadeleri gördüğümüzde aklımıza bayılma gelsin. Günlük hayatta da çok oluyor. Bayılmalar biliyorsunuz kısa süreli oluyor zaten. Koma, şok bunlar biraz daha uzun. Onlar ayrıca detaylıca başka bir zaman anlatırız. Fakat burada dikkat etmemiz gereken kısa süreli.
Bir de geçici. Bir de şu oksijenin azalması nedeniyle oluyor bayılma. Zaten bir kişi bayıldığında ilk yardım olarak nasıl yapıyoruz? Etrafını açıp bol oksijen almasını sağlıyoruz. Çünkü neden? Bayılmanın bir sebebi de oksijen azalmasından dolayı. Dolayısıyla mesela bizim ülkede de bazen yanlış yapılıyor. Bayılan kişinin etrafına toplanıyoruz filan. Zaten oksijensizlikten bayılmış adam. Bir de millet toplanıyor, iyice oksijen yok. Daha çok etrafını açmalıyız bayılan kişinin. Oksijen almasını sağlamalıyız. Bunları söyledim ki aklınızda kalsın diye. Hani bayılmanın sebebi oksijensizlik. Etraftaki insanları açmamız lazım. Etrafını nefes alsın. Evet, sonraki soruya geçebiliriz.
Aşağıdakilerden hangisi bilinç kaybı olan bir kazazedenin solunum yolunu tıkayarak boğulmasına sebep olabilir? Çenenin kasılması, vücudun kasılması, dilin geriye kaçması, baş çene pozisyonu verilmesi. Değerli arkadaşlar, burada bilinç kaybı olan, özellikle bu önemli. Kazazedede arkadaşlar dilin geriye kaçması vakaları görülüyor genel olarak. Bu durumda da mutlaka ama mutlaka yan yatırmalıyız. Bu baş geri pozisyonunun fotoğrafını buraya koydum. Bu pozisyon verilmez dilin geriye kaçması durumunda. Özellikle koydum, sınavda çıkıyor. Bu pozisyonun ismi baş çene pozisyonu. Burada arkadaşlar dilin geriye kaçma ihtimali olan yerlerde bu pozisyon verilmez. Çünkü bakın dilin geriye kaçmasını daha da kolaylaştırır. Bu pozisyonda genelde yan yatış verilir dilin geriye kaçmamasını engellemek için. Geçelim sonraki sorumuza. Aşağıdakilerden hangisinin ilk yardım çantasında bulundurulması zorunludur? Gazlı bez, oksijenli su, kağıt mendil, ağrı kesici ilaç. Değerli arkadaşlar, ilk yardım çantasında ağrı kesici ilaç olmaz. Zaten ağrı kesici vermiyoruz ilk yardım müdahalelerinde. Kağıt mendil olsa olur fakat zorunlu değil. Yine bu oksijenli su zorunlu değil. Olmaması lazım hatta. Çünkü kullanmayı bilmeyen açık yere dökenler için sıkıntı oluşabilir. Olmasa daha iyi. Fakat gazlı bez gerek turnike uygulamalarında, gerek kanamalarda, gerek baskı uygulamalarda, kan durdurmada önemli. Gazlı bez onun için zorunludur. Sonraki sorumuza geçelim.